Olaya böyle bakalım. Yani bizimkiler Almanya'ya gittiği zaman e, çalışıyor da Suriyeliler gelip burada çalıştığında nereden biliyorsunuz asgari ücretin aldıkları maaş verdiğinizi? Ben mesela benim kendi yanımda çalışan adama altmış milyar maaş veriyorum. Evi bende, elektriği bende, yiyeceği bende, her şeysi bende. Ben istiyorum ki baksın. Kimse çalışmıyor arkadaşlar. Kimse çalışmıyor, kusura bakmasın yani. Değiştirerek hareket ediyoruz.
Abi konuyu Suriyeli getirmiyorsun.
Yani arkadaşlar bugün zaten beğenmeyenler beğenmeyenler Türkiye'ye gidiyor. Ama Türkiye bir daha söylüyorum. Millet olarak dün atalarındaki aldığı ruhla beraber aman diyene elini açmıştır. Gönlünü açmıştır. Açmaya da devam ediyor. Bugün Filistin'de hani ne oldu dünya? Eğer bugün var ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmasa var mı sesini çıkartan kimse? Sayın Cumhurbaşkanımız söyleyerek bugün Türk, dünyada ne kamuoyu oluşturdu? Değerli arkadaşlar bunlara da bakacaksınız ya. Yani tabii ki yani istemeyebilirsiniz. Saygı duyuyorum. Böyle tamam bir şey yapabilirsiniz. Ama ben size gerçeği söylüyorum. Tamam mı? Gerçek şu. Nasıl var ya tamam mı? Bizim şu an e, çalışmaya, iş gücüne ihtiyacımız varsa devlet olmanın diyor. Üç tane özelliği var diyor. Kendi yiyeceğini kendi üreteceksin. Kendi silahını kendi yapacaksın. Kendi enerjini kendi üreteceksin. Türkiye bunlara başarıyor. Böyle bakın siz olaya.